Ali Serter'le bugünün gündemi. Küresel sisteme ve Gazze'deki insanlık dramına yönelik sert eleştirilerde bulundu. Terörsüz Türkiye hedefine ulaşma konusundaki kararlılığı vurguladı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan sosyal medya hesabı üzerinden on Aralık İnsan Hakları Günü'ne ilişkin mesaj yayımladı.
Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin kabulünün yetmiş yedinci yıl dönümünde başta milletimiz olmak üzere insanlık ailesinin her bir ferdinin on Aralık İnsan Hakları Günü'nü tebrik ediyorum. İnsanlığın ortak değer ve kazanımlarını temsil eden bu önemli belge, her bireyin doğuştan sahip olduğu hakları güvence altına alan küresel bir taahhüt olma özelliğini bugün de muhafaza etmektedir. Bununla birlikte beyannamede münderiç kural ve ilkeler dünyanın birçok bölgesinde ihlal edilmekte, barış ve adalet gibi kavramlar sürekli irtifa kaybetmektedir.
Uluslararası toplumun İsrail üzerindeki baskıyı artırmasının kritik önemde olduğunun altını çizdi.
Uluslararası toplumun İsrail üzerindeki baskıyı artırması, Gazze'nin tekrar çatışmalara sürüklenmemesi açısından kritik önemdedir.
Sudan'da da akan kanın durması için barış ve diyalog odaklı girişimlerin sürdüğünü ifade etti. Ayrıca Başkan Erdoğan, terörsüz bölge idealine mutlaka ulaşılacağının mesajını verdi.
Eş zamanlı olarak yaklaşık yarım asırdır binlerce insanımızın hayatına mal olan refah ve istikrar yürüyüşümüzü sekteye uğratan terör musibetinden de milletimizi ebediyen kurtaracak adımları kararlılıkla atacağız. Önce terörsüz Türkiye hedefine vasıl olacak, İnşallah ardından da merkezinde kalkınmanın, dayanışmanın, işbirliğinin ve huzurun bulunduğu terörsüz bölge idealine mutlaka ulaşacağız. Bunda kararlıyız, sabırlıyız, samimiyiz. Raporlama aşamasına geçildi. Partiler hummalı bir çalışma içinde. Komisyonda üye olan tüm partiler raporlarını hazırladılar. Son rötuşlarını yapıyorlar. Önümüzdeki haftaya kadar Meclis Başkanlığı'na iletecekler. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu çalışmalarında sona geliyor. Ay sonuna kadar yapılacak olan komisyon toplantısında partilerin raporları ele alınacak. Bu raporlardan ortak bir metin hazırlanacak. Bunun için de bir çalışma grubunun oluşturulması bekleniyor. Tavsiye niteliğinde olacak ortak metin hazırlandıktan sonra Meclis Genel Kurulu'nda okunacak. Yasal düzenleme teklifleri Adalet Komisyonu'nda ele alınacak. Sonrasında Genel Kurul gündemine gelecek. Ancak tüm bu çalışmaların sonlanması örgütün tamamen silah bıraktığının güvenlik kurumlarınca tespit edilmesiyle mümkün olacak. Türkiye yıllardır ekmeğini, yüreğini, kapısını sonuna kadar açtı. Onlar şimdi güvenli, onurlu ve gönül rızalarıyla kendi ülkelerine dönüyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, gönüllü ve düzenli olarak ülkelerine dönen Suriyelilerin sayısını açıkladı. sekiz Aralık iki bin yirmi dört sonrası beş yüz yetmiş sekiz bin Suriyelinin ülkesine geri döndüğünü belirtti.
Suriye'den ayrılık acı ve gözyaşı değil, vatanına, toprağına, akrabalarına yeniden kavuşan Suriyeli kardeşlerimizin haberleri geliyor. Dünyanın farklı ülkelerine sığınmak zorunda bırakılan Suriyeliler vatanlarını yeniden inşa etmek, ülkelerini, çocukları ve torunları için daha güçlü hale getirmek için ana vatanlarına koşuyor. sekiz Aralık iki bin yirmi dört sonrası gönüllü, güvenli, onurlu ve düzenli olarak beş yüz yetmiş sekiz bin Suriyeli ülkemizden Suriye'ye geri döndü dedi. Bakan Yerlikaya, iki bin on altı iki bin yirmi beş döneminde ise toplam bir milyon üç yüz on sekiz bin kişinin gönüllü geri dönüş yaptığını açıkladı. Türkiye ile Suriye arasındaki dostluk köprüsünün devam edeceğini aktardı ve ekledi. Türkiye'de bulundukları süre boyunca Türkçe öğrenen ve toplumumuzda güçlü bağlar kuran Suriyeli kardeşlerimizin ülkelerine döndükten sonra da Türkiye ile Suriye halkı arasında birer gönül elçisi olarak bu dostluk köprüsünü yaşatmaya devam edeceklerine yürekten inanıyorum. Dün olduğu gibi gönüllü geri dönüş sürecinde de Suriyeli kardeşlerimizin yanındayız. Makine ve kimya endüstrisi, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin harp sahasında ihtiyaç duyduğu silah ve sistemleri geliştirmeye devam ediyor. Mayınlı arazilerde geçit açma sistemi M K E Alpay o sistemlerden yalnızca biri. M K E Alpay, harekat sırasında mayınlı arazilerde motorize birliklerin hedeflenen bölgeye güvenli şekilde intikal edebilmesi için üretildi. Makine kimya endüstrisi mühendisleri tarafından yüzde yüz yerli ve milli imkanlarla geliştirildi. Alpay, anti-tank ve anti-personel mayınlarının tamamına karşı etkili. M K E Alpay'ın römork üzerine kurulu olan sistemi zırhlı personel taşıyıcı, tank veya kamyon gibi araçlarla kolaylıkla taşınabiliyor. Ayrıca Alpay dört yüz kilogram C dört patlayıcıyla yüzde doksan dokuz temizleme güvenilirliğine sahip. Temizlenmek istenen araziye getirildikten sonra sistem bünyesinde yer alan roketle iki yüz metreye kadar fırlatılabiliyor. Fırlatıldıktan sonra detonatör aracılığıyla uzaktan ateşlenen roket on metre genişlikte ve yüz metre uzunluktaki alanda yerin bir metre altında bulunan mayınları etkisiz hale getirerek güvenli bir koridor oluşturuyor. Arazinin mayından temizlendiği teyit edildikten sonra motorize ve piyade birlikleri açılan koridordan güvenli bir şekilde geçiş sağlıyor. Her türlü hava şartlarında etkin bir şekilde kullanılan sistem, iki personelle on beş dakika gibi kısa bir sürede kullanıma hazır hale getirilebiliyor. Dünyada büyük bir tehdit haline gelen mayınlı sahalar için güvenli çözüm sunan M K E Alpay, yüksek ihracat potansiyeliyle de öne çıkıyor. Sistem hali hazırda Mehmetçik tarafından mayın riskinin bulunduğu harekat sahalarında ve sınır bölgelerinde aktif olarak kullanılıyor.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sağlık uygulama tebliğinde değişikliğe gidildi. Yapılan düzenlemeler arasında vatandaşı doğrudan ilgilendiren en dikkat çekici başlık, gözlük ödemelerine getirilen yeni uygulama oldu. Buna göre aynı reçetede uzak ve yakın gözlük yazılan hastalar isterlerse çok odaklı gözlük alabilecek. Bu durumda yeni bir reçete düzenlemesine gerek kalmadan çok odaklı gözlük bedeli S G K tarafından karşılanacak. Tebliğde on sekiz yaş ve altındaki hastalar için farklı bir uygulama benimsendi. Uzak ve yakın gözlük kullanımının gerekli olduğu bu yaş grubunda gözlüklerin mutlaka hekimin reçete ettiği şekilde temin edilmesi zorunlu olacak. Bu hastalar için hasta tercihine bağlı olarak çok odaklı gözlük uygulaması yapılmayacak. Gözlük ödemelerine ilişkin düzenleme beş iş günü sonra uygulanmaya başlayacak. Ünlülere uzanan uyuşturucu soruşturması büyüyor. Son olarak Habertürk Genel Yayın Yönetmeni Mehmet Akif Ersoy da gözaltına alındı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında İstanbul İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonda ele geçirilen dijital materyaller ve ifadeler sonucunda yeni isimlere ulaşıldı. Elde edilen tanık ifadeleri ve yeni deliller doğrultusunda Habertürk Genel Yayın Yönetmeni Mehmet Akif Ersoy'un da aralarında bulunduğu sekiz kişi gözaltına alındı. Mehmet Akif Ersoy'un gözaltına alınmasının ardından Habertürk'ten konuya ilişkin açıklama yapıldı. Ersoy görevden uzaklaştırıldı. Soruşturma kapsamında geçtiğimiz hafta üç televizyon spikeri gözaltına alınmış ve yapılan işlemlerin ardından serbest bırakılmıştı.
Kimseye haber vermeden otelden çıktılar. Bu ifade yangın faciası ile ilgili davanın gerekçeli kararında yer aldı. Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde yirmi bir Ocak'ta Grand Kartal Otel'de yangın çıkmış, olayda yetmiş sekiz kişi yaşamını yitirmiş, yüz otuz yedi kişi yaralanmıştı. Facia ile ilgili aralarında otelin sahibi ve belediye yetkililerinin de bulunduğu otuz iki sanığın yargılandığı davada verilen kararların gerekçesi açıklandı. Kararda otel yöneticilerinin olay günü yangın olduğunu haber alan ilk kişiler olmalarına rağmen otelde kalanlara yangını haber vermediği belirtildi. Otelde kalanların tahliyelerine yönelik sanık sıfatıyla yargılanan otel yöneticilerinin herhangi bir eylemde bulunmadığı, yangını kimseye haber vermeden otelden çıktıkları vurgulandı. Kararda yangının ilk çıkış anı olan altın zaman olan sürenin otelde konaklayan misafirleri kurtarmak için kullanılmadığı, bu dakikaların boşa harcandığı, bu nedenle facianın boyutunun büyüdüğü anlatıldı. Ayrıca oteldeki eksikliklere yer verildi. Davada otel sahibi Halit Ergün'ün de aralarında olduğu on bir sanığa otuz dörder kez müebbet hapis cezası verilmişti. on bir sanık ayrıca yangında yaşamını yitiren kırk dört yetişkin için kırk dörder kez yirmi dört yıl on birer ay hapse çarptırılmıştı.
Futbolda bahis soruşturması kapsamında gözaltına alınan otuz yedi şüpheli adliyeye sevk edildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında aralarında futbolcular, kulüp yöneticileri ve hakemlerin de bulunduğu otuz yedi kişi gözaltına alınmıştı. Şüphelilerin İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemleri tamamlandı. Galatasaray Kulübü'nün futbolcusu Metehan Baltacı, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün futbolcusu Mert Hakan Yandaş, üst klasman hakemi Zorbay Küçük ve eski Adana Demirspor Spor Kulübü Başkanı Murat Sancak'ın da aralarında bulunduğu otuz yedi şüpheli sağlık kontrollerinin ardından İstanbul Adliyesi'ne sevk edildi. Şüphelilerin ifade işlemleri başlarken ifadesi alınan ilk isim Mert Hakan Yandaş oldu. Şüphelilerin ifade işlemleri için on dokuz savcı görevlendirildi. Murat Sancak da ifade veren isimler arasında yer aldı. Gözaltına alınan isimlerin örgütlü suçlar savcıları tarafından ifadelerinin alınmasının ardından spor suçlarından sorumlu Başsavcı Vekili Osman Sağlam açıklama yaptı. Sağlam, otuz dokuz şüphelinin ifadesi alındığı için terör örgüt kaçakçılık ve aklama bürosundan savcı görevlendirilmesi yapıldı. yedinci katta ifade alınması bu yüzden olayın örgütlü suç değerlendirmesi şu aşamada yapılmadı dedi.
Emniyet ekipleri zehir tacirlerine geçit vermiyor. Son bir haftada yetmiş iki ilde uyuşturucu madde satıcılarına çok sayıda baskın düzenlendi. Yapılan operasyonlarda üç yüz elli iki kilogram uyuşturucu maddeyle dört milyon yüz elli sekiz bin adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Operasyonu İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. Düzenlenen baskınlarla uyuşturucu tacirlerinin toplum sağlığına zarar vermesini engellediklerini söyleyen İçişleri Bakanı, uyuşturucu insanlığın en büyük düşmanıdır. Zehir tacirleriyle ülkemiz ve insanlık adına mücadele etmeye devam edeceğiz dedi. Bakan Yerlikaya mesajında operasyonda emeği geçen tüm kesimleri de tebrik etti. Jandarma ekipleri internet üzerinden yasa dışı bahis oynatan dev bir suç örgütünü çökertti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde altı ilde düzenlenen eş zamanlı operasyonda yirmi şüpheli yakalandı. Yapılan incelemelerde şüphelilerin Ocak iki bin yirmi dört Ekim iki bin yirmi beş arasında iki milyar seksen altı milyon lira tutarında yasa dışı işlem hacmi oluşturduğu belirlendi. Öte yandan kara para aklamayı önlemek amacıyla şüphelilere ait on bir araç, üç taşınmaz ve iki yüz altmış beş banka hesabına el koyma ve bloke tedbirleri uygulandı. Ticaret Bakanlığı verilerine göre son on bir ayda Azerbaycan, Bulgaristan, Gürcistan, İran, Irak, Suriye ve Yunanistan'a yirmi beş milyar üç yüz on milyon üç yüz elli beş bin dolarlık ihracat yapıldı. Söz konusu tutar iki bin yirmi dördün aynı döneminde yirmi dört milyar dört yüz yetmiş altı bin dokuz yüz yirmi altı dolar seviyesindeydi. Bu ülkelere ihracat yıllık bazda yüzde üç virgül dört artış gösterdi. Ocak-Kasım döneminde yıllık bazda en fazla ihracat artışı yüzde elli dört virgül iki ile Suriye'ye, yüzde altı virgül bir ile Azerbaycan'a ve yüzde altı ile Bulgaristan'a yönelik gerçekleştirildi.
Türkiye'nin komşularına yaptığı ihracatın sektörlere göre dağılımı incelendiğinde kimyevi maddeler ve mamulleri sektörü ilk sırada yer aldı. Bu sektörden yedi komşu ülkeye üç milyar dokuz yüz kırk bir milyon üç yüz yirmi bir bin dolarlık ihracata imza atıldı. Söz konusu sektörü iki milyar sekiz yüz yetmiş milyon beş yüz seksen bir bin dolarla hububat, bakliyat, yağlı tohumlar ve mamulleri, iki milyar yüz doksan sekiz milyon iki yüz doksan üç bin dolarla mobilya, kağıt ve orman ürünleri izledi.
Ankara merkezli on sekiz ilde almanak operasyonları düzenlendi. Operasyonlarda internet tabanlı, sahte forex yatırım sistemi kuran bir çeteye geniş çaplı büyük bir darbe vuruldu. Soruşturmada çetenin hazırladığı internet siteleri ve uygulamalar üzerinden yüksek kazançlı yatırım vaadiyle sözde forex hesapları açtırdığı belirlendi. Aynı amaçla üçüncü kişilere para karşılığı şirket kurduruldu. Bu şirketler üzerinden hesaplar açıldı ve mağdurlardan gelen paralar çok sayıda farklı hesaba dağıtılarak kripto varlık platformlarına aktarıldı. Banka ve A T M'lerde yapılan para çekme görüntüleri dosyaya delil olarak girdi ve bu sayede örgütün hesapçılar olarak bilinen para taşıyıcıları tespit edildi. Çetenin servet stratejileri adıyla kurduğu gruplar ve çağrı merkezi üzerinden kadın şüphelilerin yatırımcıları ikna etmek için ezberletilmiş cümleler kullandığı tespit edildi. Şüpheliler zaman zaman küçük miktarda geri ödeme yaparak kar izlenimi oluşturup mağdurları daha yüksek tutarlı yatırımlara yönlendirdi. MASAK raporunda dolandırıcılıkta kullanılan yüz on yedi hesap tespit edildi ve bu hesaplarda yaklaşık sekiz milyar lira hareket olduğu görüldü. Çetenin parasını geri isteyen mağdurlara vergi, stopaj ücreti bahanesiyle tekrar ödeme yaptırdı. Parası olmayanlara ise kredi çektirerek daha fazla zarara soktuğu ortaya çıktı. Ankara merkezli yürütülen operasyon İstanbul, İzmir, Mersin, Antalya, Diyarbakır, Adana ve Şanlıurfa'nın da aralarında bulunduğu on sekiz ilde eş zamanlı gerçekleştirildi. Soruşturmada toplam yüz yetmiş dört şüpheli belirlendi. Adliyeye sevk edilen doksan sekiz kişiden seksen dördü tutuklanarak cezaevine gönderildi.
İzleri sürülüyor, inlerine giriliyor. Fethullahçı terör örgütüne yönelik operasyonlar hız kesmeden devam ediyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı FETÖ'nün finans yapılanmasına yönelik bir soruşturma başlattı. FETÖ-P D Y silahlı terör örgütü şirketler yapılanması ve söz konusu şirketlerin faaliyetleri kapsamında terörizmin finansmanı eylemlerinin deşifre edilmesi amacıyla MASAK raporları incelendi. Teknik ve fiziki takip sonucunda yurt dışından temin edilen paraları yine yurt dışında faaliyette bulunan şirketler üzerinden örgüt mensuplarına transfer ettiklerine dair deliller elde edilen on üç şüpheli tespit edildi. Bunun üzerine Ankara merkezli altı ilde başlatılan operasyonda on üç şüpheli hakkında gözaltı kararı çıkarıldı. Şüphelilerin yakalanması ve Cumhuriyet Savcılığına sevklerine yönelik işlemler tüm hızıyla sürüyor.
Sosyal medya üzerinden terörü övücü paylaşımlar yapıyor, DAEŞ'la bağlantı kuruyorlardı. Güvenlik güçleri o şüphelilerin izini sürdü. Önce teknik ve fiziki takip başladı. Adresleri belirlenen şüpheliler için operasyonun düğmesine basıldı. İstanbul Emniyeti terörle mücadele ekipleri DAEŞ'la bağlantılı ve çatışma bölgeleriyle irtibatlı olduğu değerlendirilen şüphelilerin adreslerine baskın yaptı. Yapılan operasyonda on şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Operasyon kapsamında yürütülen tahkikat işlemleri devam ediyor.
Milyonlar zalim Esad'ın katliamı sebebiyle vatanlarını terk etmek zorunda kaldı. Yıllarca acı ve gözyaşının toprağı oldu Suriye. Ama şimdi artık özgür. Suriye'deki devrimin birinci yıl dönümünde ülkenin birçok kentinde askeri geçit törenleri düzenlendi. Şam, Halep, Hama ve Lazkiye'de meydanlara çıkan özgür Suriyeliler ellerinde bayraklarla kutlamalara akın etti. Başkent Şam'ın merkezindeki Emevi Meydanı Suriye renkleriyle donatılırken kalabalıklar Özgür Suriye sloganları attı. Suriye'nin yeni Cumhurbaşkanı Ahmet El Şara komutasındaki birlikler başkentte düzenlenen törende geçit yaptı. Yıllarca süren çatışmaların ardından sokağa taşan coşku ülke genelinde geniş yankı buldu. Kutlamalar kapsamında düzenlenen etkinliklere milyonlarca Suriyeli katıldı. Birçok kentte araç konvoyları kilometrelerce uzadı. Meydanları dolduran kalabalıklar devrimin birinci yılını sloganlarla kutladı. Ülkede barış ve istikrarın yeniden tesis edilmesiyle birlikte Suriyeliler uzun bir aradan sonra artık geleceğe umutla bakıyor.
Şam'dan yükselen GAZZE sloganları katil İsrail'i rahatsız etti. Suriye'nin güneyini işgal altında tutan İsrail'den topyekün savaş çıkışı geldi. Orta Doğu'yu kana bulamaya devam eden İsrail, vahşi yüzünü bir kez daha gösterdi. Suriye'de devrimin birinci yıl dönümü kutlamalarında Gazze'ye verilen destekten rahatsız olan soykırım hükümeti yine savaş çığırtkanlığı yaptı. Kutlamalara ilişkin bir videoyu alıntılayan İsrail Diaspora Bakanı Amihay Şikli, savaş kaçınılmaz yorumunda bulundu. Skandal çıkış küresel çapta tepki çekerken, İsrail'in gözünü diktiği Suriye'ye ilişkin planlarını gün yüzüne çıkaran bir raporda basına sızdı. Kanal on ikinin kaleme aldığı bir analizde İsrail Suriye'den gelebilecek yedi Ekim benzeri bir saldırıya hazırlanıyor ifadelerine yer verildi. Sözde tehdidin detaylarına ilişkin net bilgi verilmezken iddia İsrail'in Suriye'ye saldırı için bahane aradığı tartışmalarını alevlendirdi. Peş peşe gelen o açıklamalar akıllara İsrail Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir'in geçen hafta yaptığı ziyareti de getirdi. Tel Hasomer üssünde paraşütçü ve havacı askerlerle bir araya gelen Zamir, sürpriz bir savaşa hazırlanıyoruz ifadesini kullanmıştı.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan'la A B D Başkanı Donald Trump'ın artan diyaloğu İsrail'i bir kez daha rahatsız etti. Gazze'de yakın zamanda ateşkesin ikinci aşamasına geçilmesi tahmin ediliyor. Peki ikinci aşama neyi kapsıyor? Planda Gazze'ye uluslararası istikrar gücünün konuşlandırılması yer alıyor. Ancak Türk askerinin Gazze'de bulunma ihtimali İsrail'de paniğe sebep oldu. İsrail Haaretz gazetesinin yayımladığı bir analizde Başkan Erdoğan'la Trump'ın yakın ilişkilerinde Netanyahu'nun dışlandığı ifade edildi. Haberde Trump'ın Başkan Erdoğan'ın Gazze Barış Planı'nın bir sonraki aşamasında belirleyici güç olma hedefini desteklediği belirtildi. A B D'nin Netanyahu'ya Türkiye'nin Gazze'de sivil faaliyetlerin ve yeniden inşanın korunmasını hedefleyen uluslararası istikrar gücüne katılmasını kabul etmesi yönünde tavsiye verdiğinin de altı çizildi. Gazetenin haberinde A B D'nin Gazze'ye Türk askeri gönderilmesini desteklediği belirtilirken böyle bir adımın bölgeye asker göndermek istemeyen ülkeleri de sürece çekebileceği yazdı. Öyle ki Türkiye'nin yakın ilişkileri bulunan Azerbaycan ve Endonezya'nın da uluslararası istikrar gücüne katılabileceği aktarıldı. Bu nedenle Türkiye'nin arabulucu bir ülke olmaktan çıkıp Gazze Ateşkesi'nin garantörlerinden birine dönüştüğü, Gazze'ye Türk askerinin konuşlanması halinde ise Başkan Erdoğan'ın elinin İsrail'den daha güçlü olabileceği hatırlatıldı. Analizde ayrıca Trump'la Netanyahu'nun ters düştüğü tek konunun bu olmadığı, A B D Başkanı'nın Eylül ayında Başkan Erdoğan'la görüşmesinde Türkiye'nin Suriye politikasını övdüğü ifade edildi. Önce İsrail, ardından Amerika Birleşik Devletleri, şimdi de Avrupa Birliği. Güney Kıbrıs yönetimi savunma fonu kapsamında bir nokta iki milyar euroluk silah desteği talep edecek. Rumlar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye'ye karşı silahlanma yarışında. Güney kesimi bu kez de SAFE programı, yani Avrupa için güvenlik eylemi kapsamında Avrupa Birliği'ne başvurdu. bir nokta iki milyar euroluk silah alımı listesinde savaş helikopterleri, zırhlılar, karakol gemileri, İHA'lar ve İHA savar sistemleri bulunuyor. Avrupa Komisyonu'nun onayladığı başvuru birlik ülkelerinin de onayına sunulacak. Şu ana kadar on dokuz ülkenin yüz elli milyar euro taleple başvurduğu SAFE, düşük faizli ve uzun vadeli kredi imkanı sunuyor. Öte yandan Güney Kıbrıs Rum kesimini dost ülkeler listesine alan A B D'de ihtiyaç fazlası silahları hibe edecek. Rum yönetimi daha önce İsrail'den Demir Kubbe füze sistemi almıştı.
Libya'nın kararlı duruşu Atina'nın planlarını boşa çıkardı. Yunanistan'ın Türkiye-Libya arasındaki deniz yetki anlaşmasını iptal ettirme çabası sonuçsuz kaldı. Yunanistan'ın Doğu Akdeniz ve Ege'de Türkiye'nin yoluna taş koyma çabaları devam ediyor. Yunan Parlamento Başkanı Nikitas Kaklamanis, Atina'da Libya Temsilciler Meclisi Başkanı Akile Salih'le bir araya geldi.
Kaklamanis, Libya yönetiminden iki bin on dokuzda Türkiye-Libya arasında imzalanan deniz yetki anlaşmasının iptalini istedi. Trablus yönetimi ise bu isteğe sert tepki gösterdi. Yunanistan'ın çağrısını ulusal egemenliğin açık bir ihlali olarak tanımladı, Atina yönetimini kınadı. Yabancı basına göre Trablus yönetimi karşılıklı saygı ve iyi komşuluk ilkelerine vurgu yaptı, her türlü siyasi direktif dayatmasını reddettiklerini belirtti. Yunanistan'ı Libya'nın iç işlerine müdahale girişimlerine son vermeye çağırdı. Türkiye ile Libya arasında anlaşma tamamen yasal bir zeminde oluşturulsa da Yunanistan bu anlaşmanın kendi ekonomik bölgesine saldırı teşkil ettiğini iddia ediyor.
Her iki taraf da birbirini suçladı. Ateşkesi kendilerinin bozmadığını savundu. Kamboçya ve Tayland arasında çatışmalar yeniden başladı. A B D Başkanı Donald Trump'ın öncülüğünde yapılan barış planı çökmenin eşiğinde. Öyle ki iki ülke sınır hattında yeniden silah sesleri yükseldi. Tayland'a göre ilk kurşun Kamboçya'dan geldi. Bunun üzerine Tayland Hava Kuvvetleri sınırın öte tarafındaki mevzileri bombaladı. Askeri hedeflerle altyapı tesisleri vuruldu. Ayrıca silah depoları, komuta merkezleri ve lojistik noktalar bombalandı. Kamboçya ordusu da aynı şekilde karşılık verdi. Ağır silahlı birlikler de harekete geçirildi. Ateş destek unsurlarını hazırladığı belirtildi. Tayland'ın ateşkesi karşı tarafın bozduğu açıklamalarını ise Kamboçya yalanladı. Tayland'ın günlerdir provokatif eylemler düzenlediği ve sonunda saldırdığı belirtildi. Çatışmalar üzerine sınır bölgelerinde siviller tahliye edilmeye başlandı. Binlerce kişi sığınaklara yerleşirken araçları olanlar sınır bölgelerinden kendi imkanlarıyla uzaklaştı. Tayland tarafı sınır kasabalarının yüzde yetmiş oranla tahliye edildiğini belirtti. Çatışmaların yeniden patlak vermesine neden olansa Kamboçya'nın Tayland'da bir askeri öldürüp dört kişiyi yaraladığının iddia edilmesi. Son yıllarda tartışmalı sınırlar nedeniyle taraflar sık sık çatışmış, en ciddisi ise Temmuz ayında yaşanmıştı. Ayrıca Tayland, bir askerin sınırda mayına basıp yaralanması sonucu ateşkesi bir sonraki aşamaya taşımayı reddetmişti. Ali Serter'le bugünün gündemi.